Herkese merhaba arkadaşlar. FinansX kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Borsa İstanbul'un devlerinden enerji sektörünün lokomotifi olan Tüpraş'ı masaya yatırıyoruz. Güncel verilerle, temel ve teknik analizle Tüpraş hissesini A'dan Z'ye inceleyeceğiz. Elimde Tüpraş var, ne yapmalıyım? Ya da Tüpraş almak için doğru zaman mı diyorsanız bu video tam size göre. Sonuna kadar izlemeyi sakın unutmayın. Çünkü önemli detaylar ve gelecek projeksiyonları hakkında konuşacağız. Öncelikle Tüpraş kimdir? Ne iş yapar? Kısaca bir hatırlayalım arkadaşlar. Tüpraş Türkiye'nin en büyük sanayi kuruluşu ve tek petrol rafineri şirketidir. Ham petrolü işleyerek benzin, motorin, jet yakıtı gibi hepimizin günlük hayatta kullandığı ürünlere dönüştürüyor. Sadece Türkiye'nin değil, Akdeniz bölgesinin de en büyük rafinerilerinden birisidir. Bu devasa güç onu Borsa İstanbul'un en stratejik şirketlerinden biri haline getiriyor. Yatırımcılar için Tüpraş genellikle istikrar, temettü verimi ve ülke ekonomisiyle paralel büyüme potansiyeli demek. Şimdi gelelim en merak edilen kısma. Tüpraş'ın finansal durumu nasıl? Son açıklanan bilançolara ve güncel verilere bir göz atalım. Şirketin satış gelirleri, kar marjları ve net karı yatırımcıların en çok odaklandığı metriklerdir. Özellikle son dönemde petrol fiyatlarındaki dalgalanmalar ve rafineri marjlarındaki değişimler Tüpraş'ın karlılığını doğrudan etkiliyor. Şirketin açıkladığı son çeyrek sonuçlarına baktığımızda satış gelirlerinin piyasa beklentileriyle ne kadar uyumlu olduğunu görüyoruz. Özellikle net kar rakamı şirketin operasyonel verimliliği ve maliyet yönetimi konusundaki başarısını ortaya koyuyor. Finansal tabloları incelerken dikkat etmemiz gereken bir diğer nokta şirketin borçluluk durumu arkadaşlar. Tüpraş'ın toplam borcunun öz kaynaklarına oranı finansal sağlığı hakkında bize ipuçları verir her zaman. Genellikle büyük sanayi şirketlerinde yatırım ve işletme sermayesi ihtiyacı nedeniyle belirli bir borçluk seviyesi normal olarak karşılanır. Burada önemli olan bu borcun sürdürülebilir olup olmadığıdır. Tüpraş'ın nakit akışı ve kar üretme kapasitesi borçlarını yönetme konusunda ona büyük bir esneklik sağlıyor. Tabii ki Tüpraş denince akla ilk gelenlerden biri de temettü oluyor. Şirket düzenli temettü ödemesiyle bilinen Borsa İstanbul'un temettü şampiyonlarından birisidir. Yatırımcılar için bu düzenli bir pasif gelir kaynağı anlamına geliyor. Şirketin geçmiş yıllardaki temettü verimi ve kar dağıtım politikası gelecekteki potansiyel ödemeler için de bir gösterge niteliğindedir. Son genel kurulda alınan kararlar ve açıklanan temettü tutarı hisse fiyatı üzerinde de etkili olmuştu. Yatırım stratejisini temettü geliri üzerine kuranlar için Tüpraş portföylerin vazgeçilmez bir parçası olmaya hala devam ediyor. Peki şirketin geleceğinde neler var? Tüpraş sadece bugünün değil, yarın da enerji şirketi olmak için önemli adımlar atıyor ve atmaya da devam ediyor arkadaşlar. Özellikle sürdürülebilir bir havacılık yakıtı, yeşil hidrojen ve sıfır karbonlu elektrik üretimi gibi stratejik dönüşüm alanlarına yapılan yatırımlar çok dikkat çekici. Şirket iki bin elli yılına kadar karbon nötr olma hedefini açıkladı.
Bu vizyon Tüpraş'ın sadece bir petrol rafinerisi olmaktan çıkıp geleceğin entegre bir enerji şirketine dönüşme yolculuğunu gösteriyor. Bu yatırımlar uzun vadede şirkete yeni gelir kapıları açabilir ve küresel enerji dönüşümünde önemli bir oyuncu olmasını sağlayabilir. Bu yüzden Tüpraş'ı değerlendirirken sadece bugünkü petrol fiyatlarına değil, bu gelecek vizyonuna da odaklanmak gerekiyor. Şimdi biraz da teknik tarafa, yani hissenin grafiğine bakalım isterseniz. Fiyat hareketleri bize ne anlatıyor? Son dönemdeki fiyat grafiğini incelediğimizde hissenin belirli destek ve direnç seviyeleri arasında hareket ettiğini görüyoruz. Özellikle endeksin genel seyrine paralel olarak zaman zaman yukarı yönlü ataklar yapsa da kar satışlarıyla karşılaştığı seviyeler mevcut arkadaşlar. Teknik analizde kullandığımız hareketli ortalamalar, yani R S I göstergesi ve M A C D gibi osilatörler hissenin mevcut momentumu hakkında bize fikir veriyor. Örneğin elli günlük ve iki yüz günlük hareketli ortalamaların konumu hissenin orta ve uzun vadedeki trendini anlamak için kritik bir nokta. Şu anki seviyeler alım için bir fırsat mı sunuyor yoksa bir süre daha beklemek mi mantıklı? Bu sorunun cevabı grafikteki formasyonlarda ve önemli seviyelerin kırılıp kırılmayacağında saklı arkadaşlar. Grafikte dikkat çeken önemli destek seviyeleri olası geri çekilmelerde hissenin tutunabileceği bölgeleri işaret ediyor. Bu seviyelerin altına inilmesi durumunda satış baskısı artabilir. Yukarıda ise geçilmesi gereken kritik direnç seviyeleri var. Bu dirençlerin hacimli bir şekilde aşılması yeni bir yükseliş trendinin başlangıcı olabilir. Özellikle son birkaç aydaki zirve ve dip noktalarını birleştirdiğimizde ortaya çıkan trend çizgileri karar verme sürecimizde bize yol gösterecektir. Unutmayın, teknik analiz geçmiş fiyat hareketlerine bakarak geleceğe dair olasılıkları değerlendirme sanatıdır ve hiçbir zaman yüzde yüz kesinlik sunmaz. Peki tüm bu verileri bir araya getirdiğimizde ortaya nasıl bir sonuç çıkıyor? Tüpraş güçlü finansal yapısı, istikrarlı temettü politikası ve enerji sektöründeki stratejik konumuyla Borsa İstanbul'un en önemli şirketlerinden birisidir. Kısa vadede petrol fiyatları ve rafineri marjlarındaki dalgalanmalardan etkilense de uzun vadede başlattığı yeşil enerji dönüşümü ve stratejik yatırımları ona önemli bir büyüme potansiyeli sunuyor arkadaşlar. Hem hisse, hem hisse fiyatı ise hisse fiyatı ise hem temel verilere hem de piyasanın genel havasına göre şekilleniyor. Yani yatırımcılar için burada önemli olan kendi risk algısı ve yatırım vadesidir. Kısa vadeli al-sat yapan bir yatırımcı için teknik göstergeler ve anlık haber akışları daha önemliyken uzun vadeli bir yatırımcı şirketin temel gücüne, büyüme hikayesine ve temettü verimine odaklanacaktır. Tüpraş her iki yatırımcı profili için de farklı fırsatlar sunabilen bir hissedir.
Ancak her, her yatırım kararında olduğu gibi burada da kendi araştırmanızı yapmanız, farklı kaynaklardan bilgi almanız ve kendi stratejinize sadık kalmanız en doğrusu olacaktır. Unutmayın arkadaşlar, borsada yatırım yapmak sabır işidir. Bir hisseyi sadece bir günlük veya bir haftalık performansına göre değerlendirmek yanıltıcı olabilir. Önemli olan yatırım yaptığınız şirketin değerini ve potansiyelini doğru analiz etmektir. Tüpraş Türkiye ekonomisinin temel taşlarından biri olarak uzun yıllardır yatırımcısına kazandırmış bir şirket ve gelecek potansiyeliyle de radarımızda olmaya devam edecek. Bu detaylı Tüpraş analizini umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Sizin Tüpraş hakkındaki görüşleriniz neler arkadaşlar? Hisseyle ilgili beklentilerinizi ve sorularınızı yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tür analizlerin devamı için kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Burada anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece Tüpraş ile ile ilgili kendi fikir ve görüşlerimi sizlerle paylaştım arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.